Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Dizimizin yeni bölümü ne zaman yayınlanıyor? Tüm soruların cevabı bu videomuzda. Analizimize geçmeden önce Doğduğun Ev Kaderindir dizimizin iki hafta çekimleri durduruldu. Bu haftayla birlikte yeni hafta maalesef ekranlarda olmayacak. Şu anlık iki hafta olduğu kesinleşti. Ama daha da uzatılması beklenildiğini buradan belirtmek isterim. Herkes bunun sebebini biliyor aslında. Tüm dünyaya yayılan salgın bir hastalık yüzünden birçok dizinin çekimleri durduruldu. İsmini telif hakkı sebebiyle söyleyemiyoruz. Diğer taraftan zaten Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol sosyal medya hesabından bunlarla ilgili paylaşımlarda bulundular. Doğduğun Ev Kaderindir dizimizin bir an önce başlamasını isteyenler videomuza like atsın. Bakalım bizlerle aynı fikirde olan kaç kişi var? Şimdi analizimize geçecek olursak, yeni bölümde Zeynep ve Mehdi uzun bir yola beraber adım atacaklar. Önlerine ne kadar zor engeller de çıksa Zeynep ve Mehdi bu yolda beraber yürümeyi seçtiler. Zeynep ve Mehdi aşkına en büyük engel olan Benal ise bu aşkı bitirmek ve Zeynep'le Mehdi'yi ayırmak için elinden geleni yapacak. Benal'in en büyük destekçisi ise Nermin olacaktır. Nermin kızını eve geri döndürmek için Benal'le ortaklık kuracak. Ama ne yaparlarsa yapsınlar Zeynep ve Mehdi'yi ayıramayacaklardır. Arkadaşlar bu videomuzdan da bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.